Tekrar hoş geldiniz gala mitingimize. Bu kocaman A M S ailesinde bulunmaktan gerçekten şeref duyuyorum, onur duyuyorum ve çok mutluyum. Sizlerle beraber olmaktan, çalışmaktan, zamanımın büyük bir bölümü bu şekilde geçiyor. Kocaman bir aile. Çok güzel günler geçirdik beraber ve inanıyorum çok daha güzel günler geçireceğiz. Çünkü çok güzel hazırlıklar var ve çok güzel plan, program yapılıyor. Geleceğimiz kesin daha parlak olacak. Her şeyden önce çok büyük tecrübemiz var. iki binde başlayan dünya birinciliğimiz arkadaş getirmede Ciro'da iki bin on iki yılına kadar hiç aralık vermeden devam etti. Hiç aralık vermedik ve bunu dünyada yapan tek grup biziz. Dünyanın en iyisiyiz. En iyi olmaya devam edeceğiz. A M S tarihinde hiçbir grup bugüne kadar on üç sene arka arkaya hem Ciro'da hem arkadaş getirmede, yani her iki dalda birinci olamadı. Böyle bir şey yaşanmadı ve bunu ilk olarak biz Türk grubu olarak yaşadık ve bundan ben şahsen çok mutluyum ve sizler de mutlusunuz. Sizinle gerçekten gurur duyuyorum. Hepinize tek tek bütün arkadaşlarıma, burada olmayan, bu aynı zamanda bir yarışmaydı biliyorsunuz gala mitingi. Yarışmayla kazanınca da tadı farklı oluyor, daha değişik oluyor. Tabii şu anda bin yedi yüz, bin yedi yüz seksen iki kişiyiz. Herkesi buraya davet etmek istiyoruz tabii ki ama mümkün değil. En iyi arkadaşlarımızı, en başarılı arkadaşlarımızı davet ettik. Yolumuzda ilerlememiz için bizi her zaman destekleyen Almanya Genel Müdürü Lothar Klein'e ve tekrar A M S International C E O, yani A M S'nin şefi Martin Eckert'e tekrar güvenlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Onların desteğine ihtiyacımız var. A M S'de on üç yıldır aralıksız arkadaş getirmede, büyümede ve ciroda başarılı olmak, olmakla aynı zamanda bir tarih yazdık. Bize anlatan şiirler falan yazılmalı. Yani makale yazılmalı, şiirler yazılmalı. Çünkü bu <clears throat> başarı serüveni inanın kolay yapılacak bir şey değil. Hele böyle ticarette çok zor. Düşünmek ve söylemek kolay. Fakat yaşamak, hele başarıyla sonuçlandırmak çok zor. Yani çok efor istiyor, çok, e, zahmet istiyor, plan, program, hata yapmayacaksınız. Bu çok şeyle uğraşıyoruz biz. Yani o kadar çok şeyle uğraşıyoruz ki ayrı ayrı konular, ayrı ayrı, değişik değişik her şeyle uğraşıyoruz. Ve bunu bu, bu kadar yıl sürdürmek çok kuvvetli bir bünye. Yani bir ekip olması gerekiyor. Böyle bir ekibimin olduğuna inanıyorum ve tekrar sizinle, bütün arkadaşlarımla, hepsiyle, hepinizle gurur duyuyorum. Mükemmelsiniz.
Başarının sırlarından biri de geçici başarısızlıkların bizi yenmesine izin vermemektir. Ben de hayatımda her zaman başarılı olamadım. Başarısız olduğum zamanlar da oldu. İnişe gittiğim zamanlar da oldu. Ama önemli olan başarısızlıktan başarıyı yakalamak. Ve bunun için mücadele şart değerli arkadaşlar. Gördüğünüz kilit. Kilit. Herkes kilidi tanır. Akıllı insan kilitin nasıl açılacağını bilir. Fikir yürütür, yürütür, mücadele eder ve kilidi açar. Kolay değildir her kilidi açmak. Ve o maymuncuk dedikleri alet de her zaman her yerde bulunmaz. Zaten yani onu ilk normal olarak da kullanamıyorsunuz.